Öğretmenim seni çok seviyorum, çok özledim.
Öğretmenim sizi de arkadaşlarımı çok özledim.
Öğretmenim seni çok seviyorum, seni çok özledim.
Öğretmenim sizi ve arkadaşlarımı çok özledim.
Öğretmenim, arkadaşlarım sizi çok özledim.
Öğretmenim sizi çok seviyorum ve sizi çok özledim.
Öğretmenim sizi çok özledim ve sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum, çok özledim.
Öğretmenim ve arkadaşlarım sizi çok seviyorum. İnşallah siz bu hastalığa yakalanmazsınız.
Öğretmenim sizi çok özledim. Umarım arkadaşlarım da koronavirüsü bittikten sonra gelir. İnşallah okullar açılır. Sizi çok özledim. Güle güle.
Canım öğretmenim ve arkadaşlarım, sizi çok özledim.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Arkadaşlarım ve sizinle kavuşacağım günü merakla bekliyorum.
Öğretmenim seni ve arkadaşlarımı çok özledim.
Seni ve arkadaşlarımı çok özledim öğretmenim.
Öğretmenim sizi ve arkadaşlarımı çok özledim. Öğretmenim sizi ve arkadaşlarımı çok özledim. Görüşmek üzere.
Canım öğretmenim, canım arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum ve çok özledim. Bir an önce sınıfımızda buluşmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Öğretmenim sizi çok seviyorum, sizi çok özledim. Tüm arkadaşlarıma sevgiler.
Öğretmenim sizi çok özledim.
Öğretmenim sizi çok seviyorum ve sizi çok özledim. Sizin için bir tekerleme okuyacağım. Mini mini birler, çalışkandır ikiler, mavi gözlü üçler, dayak yiyen dörtler, misafirdir beşler, altılar altımı çaldılar, yediler yemeğimi yediler, sekizler semizdiler, dokuzlar doktor oldu, oldu, onlar bizi okuttu.